Evet, herkese selamlar, hoş geldiniz diyelim. yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi bir. Bugün Perşembe. Dün tabii enteresan bir gündü. Piyasalar çöktü. Herkes çok merak etti. Ne oluyor, ne bitiyor diye, neler oluyor diye. Ben de açıkçası biraz hani saat, bir sabah saatlerinde bir görmek de istedim. Dün akşam izledik çünkü. Biraz Amerika tarafında F E D toplantısı vardı dün biliyorsunuz. Ve e, neler oldu, neler bitti, e, şöyle bir bakalım neden bunları yaşadık. Şu anda da piyasaları da şöyle bir değerlendirelim. Bak hemen önce isterseniz onu yapalım, ondan sonra konuya geçmeden önce. Yani şu anda bütün her şey e, hala dün o başlayan e, çöküş devam ediyor aslında. Herhangi bir değişiklik yok. E, şu anda zaten hani borsadaki dün bir anda bin beş yüzlerin altına geldi. Şu anda da zaten kayıpta devam ediyor. bin dört yüz altmış beş civarında borsa. E, dolar yedi kırkla biraz e, dolar endeksinin yükselmesinden sonra biraz etki almıştı. yedi kırk bir kırk iki idi sabah saatlerinde. Şu anda yedi otuz sekiz civarında. Merkez Bankası'ndan bir açıklama var. Ondan da e, bir miktar olumlu etkilenince kur biraz aşağı gitti. E, tabii altın bin sekiz yüz otuz sekiz dolar şu anda altının onsu ve gram altına baktığımız zaman da dört yüz otuz altı T L'ydi en son baktığımda. Tekrar bir bakayım. dört yüz otuz altı T L şu anda gram altın. E, dolar endeksi tabii ki bütün bu piyasadaki çöküşlerden sonra biraz hani dolara e, doğru dünyada da hani dolar bir parça değerlendi. Dün doksan endeks doksan nokta yirmileri gösteriyordu. Oralara kadar düştü. doksan nokta kırk oldu. İşte bugün doksan nokta yetmiş yedi şu anda. E, yani yukarı gösteriyor. E, bir değerlenme var. Hemen şunları kapatalım. Peki neler oluyor? Bir kere önce e, şuna bir bakalım. Dün akşamki önemli konulardan bir tanesi F E D'ti. İsterseniz bir F E D'i değerlendirelim e, önce. E, ama F E D'i değerlendirmeden, çünkü F E D toplantısından önce oldu bu çöküş. Arkadaşlar hatırlayacaksınız, hani beni düzenli takip edenler hafta başından beri yaptığım yayınlarda aslında e, buna dikkat çekmeye çalışmıştım. E, söylediğim şey şuydu. Yani dünkü yayında özellikle üzerine basarak söyledim. Hani piyasalarda bir enteresanlık var, bir değişiklik var. Çünkü e, Amerika tarafında satışlar gelmeye başlamıştı. E, borsa tarafında satışlar oluyordu. E, bu hafta başında şunu gördük. Bir kere şu teşvik paketinde bir gecikme olduğu e, piyasaya düştü. Yani Mart ayına ertelendi. Ondan sonra Joe Biden bir açıklama yaptı. Dedi ki Cumhuriyetçiler işte bize şu anda karşı e, bu paket konusunda uzlaşamayabiliriz. E, hani illaki uzlaşacaklar ama yani hani uzlaşamama şeyini de verdi. Yani bu teşvik e, paketi olayı biraz böyle ötelendi. Şimdi piyasaların aslında coşma coşma, çünkü para aslında borsalara akıyordu. Yani aslında değil öyle. Yani para son zamanlarda bütün dünyada, başta Amerika'da, Türkiye'de dahil olmak üzere e, hep borsa tarafında birikmişti ve borsalarda çok fazla zaten gerçekten hani çok fazla değerinin üstünde bir değerlenme olduğunu biliyoruz zaten. E, nitekim de hani e, Para o taraflara giderken hep böyle piyasanın şey tarafını aldı. Yani iyimser bir havayla işte teşvik paketi çıkacak, paralar gelecek. Ee, hani bu tarafta getiri aramaya giden o e, sermaye, öyle söyleyelim. Bir anda İşte bu teşvik paketindeki açıklamaların işte Mart ayına ertelenmesi artı bir de arkadaşlar e, aşı e, olayları var. Şimdi aşıyla alakalı Avrupa Birliği ile İngiltere'de bir böyle bir kavgaya e, giriştiler. Avrupa'da da bir anlaşmazlık çıktı. Aşı olayında şu anda hala anlaşamadılar. Hatta bugün sabah işte biraz önce haberi okudum. Avrupa Birliği e, tarafında E, aşı konusunda anlaşamıyorlar. E, işte Avrupa daha fazla istiyor, Avrupa Birliği. Onlar e, İngiltere e, öncelik kendisinin tanınmasını istiyor. Yani bildiğiniz aşıda bir kavga başladı. E, dolayısıyla da e, bütün bunlar bir anda böyle piyasalarda bir tedirginlik e, ve endişe halini e, getirdi. Yani hafta başından böyle bir şey bir şey zaten vardı ve yani sert satışlar gelmeye başlamıştı e, aslında salı günü itibariyle. Bunu da yaptığım yayınlarda sizlerle paylaştım. Yani o taraftan bir rüzgar esmeye başlamıştı zaten. E, dünkü e, piyasa da çok enteresandı zaten, böyle her şey e, durmuştu. Yani belli ki tam fırtına öncesi sessizlik. Biraz da e, aslında akşamki işte F E D toplantısı, e, yani bizim saatimizde akşam e, Amerika'da piyasalar açıldıktan sonra Powell'ın açıklamaları da çok önemli olacaktı. Dolayısıyla böyle hani neden bunları yaşadık kısmına hani biraz cevap olsun niteliğinde bunları sizlerle e, paylaşıyorum e, arkadaşlar. Yani bir aşı olayında Avrupa Birliği ve İngiltere, yani Avrupa'nın ve İngiltere'nin de içinde olduğu bir şu anda sıkıntı var. Yani aşı, aşı konusunda önce biz önce biz diyorlar ve bir türlü şey yapamıyorlar, anlaşamıyorlar. Orada bir kavga var. Amerika tarafında da bu teşvik paketinin gecikmesi var. Çok fazla işte böyle hisse senetlerinde e, çok şişmiş e, yani hani o tarafta çok fazla getiri e, arandığı için yani bütün sermaye oraya yüklendi. Zaten piyasalar çok şişmişti. Zaten e, dünkü Powell'ın, yani Fed'in açıklaması da aslında Powell'ın açıklaması da buna vurgu yaptı. Neticede piyasalara bir endişe, bir korku hali zaten sarmıştı. İşte o endişe ve korku haliyle e, yavaş yavaş bir anda satışlar sertleşmeye başladı ve dün de işte Türkiye'de de e, borsalarda biz bir anda bin beş yüz ellilerde olan e, endeks, BIST yüz endeksi bin beş yüzlere geriledi. Sonra bin beş yüzlerin altına kapattı. İşte bugün de bu düşüş devam ediyor. Öyle söyleyelim. bin dört yüz altmış üçlerde şu anda baktığımız zaman. E, altın tarafı e, bin sekiz yüz otuz sekiz. Oraya geçmeden önce şu Powell'ın açıklamasını sizlerle e, paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi F E D ne yaptı? E, aslında pek bir şey yapmadı. Ya aslında hani F E D'den çok fazla bir şey beklemiyoruz. Yani bir faiz artışıydı, eksi, yani faizle ilgili zaten sabit kaldı. Orada bir beklenti yok. Ama Powell'ın açıklamaları çok önemliydi. Merkez Bankası Başkanı'nın. Dolayısıyla hani ne diyecek, nasıl bir sinyal verecek e, şeklinde aslında merak ediliyordu. Dolayısıyla aslında kendisinin söylediği de e, şunu söyledi Powell. E, yani herhangi böyle tahvil alımı, azaltılması, alımı vesaire bu konularda da herhangi bir değişiklik yapmadı. Faizde hiçbir değişiklik yapmadı. Ee, ama dedi ki işte piyasalarda dedi köpük var dedi. Yani ben hani şey tarafından söyleyeyim size. Piyasalarda bir köpük olduğunu kabul ediyorum dedi. Yani o hisselerde, borsalarda şişmeden bahsediyor. Ee, bunu kabul ediyorum dedi ve bunun dedi sebebi olarak da dedi Biden'dan ek mali destek beklentileri olduğunu ifade etti. Yani, yani o teşvik paketiyle bol para piyasaya sürülecek ya, hep aslında oradaki havayı satın almış bir piyasa ve borsada e, paranın borsaya gittiği bir e, dönemin içerisindeydik düne kadar, öyle söyleyeyim, bu çöküşün olduğu zamana kadar. Yani aslında bu teşvik paketinin ne kadar önemli olduğunu da bir taraftan size söylemek istiyorum. Tabii e, Powell bu açıklamayı yaptıktan sonra düşüşler daha da sert oldu. Asya tarafında da büyük düşüşler zaten e, vardı sabah saatlerinde. Yani Asya tarafında da büyük düşüşler oldu. E, Asya borsalarında. Yani bütün borsalar buna tepki verdi ve hani Powell'ın da bunu kabul etmesi e, aslında hani piyasalarda bir şişme olduğunu kabul etmesi ve bunu suçlu olarak da e, Biden'ın çıkaracağı ek tek e, mali destek e, beklentilerini göstermesi de ben e, çok e, etkili oldu. Bunun devamını getirdi. Tabii Powell e, ne dedi? Dedi ki işte evet piyasada, yani piyasalardaki şu anda sıkıntının, ekonominin içerisinde olduğu sıkıntının farkındayız dedi. E, iyileşme olacağını, e, toparlanması yönünde gerekli adımları atacağız dedi. Ilımlı bir profil çizdi ama e, dediğim gibi buradaki e, yani işin içerisinde köpüğün olması, bunun suçlusu olarak Biden'ın teşvik paketinin onaylanmaması vesaire, bunları da gösteriyor oldu arkadaşlar. Yani e, şu andaki hani olan biten kısmına baktığımız zaman durum bunu gösteriyor. E, diğer taraftan e, şu şeye bir geldiğimiz zaman, yani şu şunu kapatalım. E, altın tarafına geldiğimiz zaman şimdi altında şu anda bin sekiz yüz otuz sekiz dolar altının onsu, yani verdiği tepki, altındaki tepki aslında bu. Hani biz neden altın hep böyle yerinde sayıyor, yerinde sayıyor, bir türlü yukarı çıkmıyor.
Hep orada bir sıkıştı kaldı diyoruz. Ee, sizler de çok sıkıntıdasınız. Özellikle altın yatırımcıları, hani neden burada bu altın bu kadar kaldı kaldı kaldı. Biz de hep teşvik paketi gelecek işte bilmem ne filan diyoruz. Hani yükselecek ama bu teşvik paketinin gelmesi gerekiyor filan diyoruz. İşte sebebi aslında bu. Şu anda işte bütün piyasalar çökerken altın burada tutunuyor. Yani bin sekiz yüz otuz sekiz dolarda, bin sekiz yüz otuzlu seviyelerde tutunuyor. Bu iyi bir şey aslında, altının burada tutunuyor olması. Çünkü altın neyi sever? Altın işte böyle her şeyin tehlike içerisine girdiği, bütün piyasaların alt üst olduğu bir ortamda, işte aşıda da gör, görüyorsunuz, aşı olaylarında da Avrupa birbirine girdi. Dolayısıyla hani orada hani hep güvenli liman altının bir şeyi var, bir önceliği var. Dolayısıyla hani piyasalar aslında bu anlamda da kararsız. Yani hani paranın nereye gittiğini artık çok iyi biliyoruz. Artık bunu hepimiz ez, yani çok iyi biliyoruz ama şu anda orada bir göçme var. Yani bir çöküş var o tarafta. E, altın burada bin sekiz yüz otuz dolarda tutunuyor. Gram cephesi dört yüz otuz altı T L'de duruyor. Tabii içerideki kurdan da etki alıyor. Kur da düşük. Bu arada e, dolar kuru da içeride düşük. E, yani hani altının buradan destek alırıp, e, alıp devam edip gitme ihtimali çok çok yüksek şu anda bana göre. E, ama şu bu haftayı bir izlememiz lazım. Bugün Perşembe, Perşembe bugün ve yarın çok çok önemli olacak arkadaşlar. Yani bakalım hangi noktadan toparlayacak piyasalar. E, şu anda çünkü bu e, endişe hali, bu korku hali ve bu e, piyasaların ne tarafa gideceğiyle alakalı karar verme hali, yapılan açıklamalar çok çok önemli. Dolayısıyla bugün ve yarını çok yakından takip ediyor olmamız gerekiyor. Etme, edeceğiz daha doğrusu. E, ve altının da hani bunların altına bu rakamın e, onsunun bin sekiz yüz otuzların altına e, düşmüyor olması altının çıkış yapma ihtimalinin de bence yüksek olduğunu da gösteriyor. Her ne kadar şu anda teşvik paketine yine de endeksli bir hani e, altın da e, görüyor olsak e, piyasaların bu durumda olması nihayet ve nihayet diyorum. Çünkü hiçbir şeyden etkilenmeyen bir borsa vardı. E, Amerika'da yani kongreyi bastılar. E, e, Trump bir sürü sorun çıkardı. Her şeye rağmen hep iyi havayı, iyi havayı e, satın almak isteyen bir piyasa vardı. Çünkü başka hiçbir yerde getiri yok dünyada. Yani dünyada getiri alabileceğiniz bir borsalar var. E, bir de Türkiye'de bizim faizlerimizin yüksek olması. Yani neredeyse hani bu, e, öyle söyleyeyim size. E, dolayısıyla hani e, aslında e, yani geleni gördükleri halde hani gelen o e, bir riski olduğunu herkes çok iyi biliyor. İşte Powell da kalkıp işte diyor ki buralarda bir köpük var diyor ama ona rağmen piyasa burada şişmeye devam etti arkadaşlar ve e, şu anda hani bunun bir gün zaten sona ereceği belliydi. Dolayısıyla da işte çöküşler geldi.
E, tabii bu çöküş daha ne kadar devam eder, nereye kadar gider? Dediğim gibi bence Perşembe, Cuma, bugün, yarın piyasalar kendi yönünü belirleyecektir. Şu an hiçbir hareket yapmamakta fayda var. Özellikle altın cephesinden bahsediyorum. Altın tarafında herhangi bir harekette bulunmamak lazım. E, buradan çünkü bir göreceğiz. Yani bu piyasaların bu durumda olması, piyasaların bu durumda olması açıkçası hani çok böyle e, bekleme, hani bugün yarın bir görelim bakalım piyasalar nereye gidiyor durumu var. Diğer taraftan e, şunu da eklemeden geçemeyeceğim. Biliyorsunuz bu Dünya Ekonomik Forumu Davos toplantıları devam ediyor. İşte Ee, hani biz altını, doları ve piyasaları filan konuşuyoruz ama hani Dünya Ekonomik Forumu e, Davos'ta e, internet ortamında online olarak yapılan Davos'un en önemli konularını e, söylüyorum. Orada konuşulan konular şu anda orada buğday konuşuluyor, gıda konuşuluyor, kıtlık konuşuluyor arkadaşlar. Yani iklim değişikliği konuşuluyor. E, dolayısıyla bu Ee, hani orada açlık ve salgın <laughs> konuşuluyor, öyle söyleyeyim size. Ee, yani Davos'un ana teması zaten büyük sıfırlama, açlık ve salgın konuları ön plana çıkmış durumda. Ee, bunlar konuşulurken işte piyasalar çökerken biz altında, dövizde ne yaparız kısmında yatırımcılar olarak küçük yatırımcıların biraz daha e, şu aşamada bekliyor olmamız gerekiyor. Benim söyleyeceklerim şu anda bu kadar. Gün içerisinde herhangi bir değişim olursa onu sizle işte bu e, YouTube'daki not bölümünde e, yazıyor ve paylaşıyor olacağım arkadaşlar. E, abone olmayan varsa abone olmaya bekliyorum. E, ve beğenin, yorum yapın ve faydalı bulursanız paylaşın efendim. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik piyasalar böyle. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.